Katılıyor. Görüyorsunuz son derece kalabalık vatandaşlarımız halk koşusuna rağbet göstermişler.
Evet arkadaşlar lütfen. Çoğunuz koştu, siz de hoş geldiniz.
Ben de onlarla beraber koşmak istiyorum.
Hepinizle hemen hemen hepinizle çeşitli yarışlardan tanışıyoruz. İsmen bilmesek bile ama sima olarak hep birbirimizi tanıyoruz.
2019 yılında ve 2020 yılında yapılamamıştı.
Lütfen hepinizi arka tarafa alayım.
Pandemi koşulları, yeni seçim sonrası yönetim değişikliği.
Orada tabii resim çektirenler var. Onlar duymuyor şu anda benim ne söylediklerimi.
Ama bu yıl itibariyle başlattık ve her yılda bunu daha coşkulu, daha görkemli hale getirmek istiyoruz.
Arkadaşlar, hakem arkadaşlar da yardımcı olurlarsa ön taraftaki kalabalığı bir kere yok edelim orada. Evet. O kalabalığı arkaya doğru alalım arkadaşlar.
13.sünü yapıyoruz.
Ama onlar hepsi kendi havası.
Muhtelif miktarlarda, oranlarda da ödül tabii ki yarışmacılarımıza verilecek.
Şu anda farkında bile değiller ne söylediğim. Bir fotoğraf çekiliyor ya. Oraya poz vermekle meşguller şu anda.
Tabii ödülden öte burada insanların bir arada olması, sporunu birleştirici gücünü kullanmamız.
Tamam. Poz verme işi hep beraber şimdi arkaya geçelim. Hep beraber arkaya geçelim.
Sizin de az önce söylediğiniz gibi bizim bölgemiz Türkiye'nin bir özeti.
Yine bugün Türkiye'nin çeşitli yerlerinden geldi arkadaşlarımız. Dört bir köşesinden. Şimdi yabancı atletler de, bugün davetli atletler de, misafir atletler de onlar ön kenarında yerlerini alıyorlar.
Bu nedenle birlik, beraberlik mesajı verilecekse en güzel yer Mersin'dir, Tarsus'tur. Bu anlamda da çok önemli.
Elit atletleri öne alıyoruz.
Bakın burada ülkemizin her yerinden gelen yarışmacılar var.
Zaten şu iki bant arasına elit atletleri alıyoruz. Yani elit derken pozisyon, performans yönünden elit, yoksa başka bir şey değil.
Az önce patencilere şehir dışından gelenler var mı diye sordum.
Diğer atletleri arkaya alıyoruz. Hakem arkadaşlar yardımcı olurlar sizlere.
Üçte ikisi dışarıdan gelmiş, üçte biri yerli sporcu.
Tamam, çok güzel, çok güzel.
Bunlar çok güzel hareketler.
Son yıllarda efendim Mersin Spor'da bir atak yaptı. Çok önemli organizasyonlar düzenleniyor.
Evet, ön tarafta kimse kalmıyor.
Halkı da işin içerisine katan profesyonel spor organizasyonları
Duyuyorlar ama mikrofondan orası görüyor da
Evet.
düzenleniyor.
öndekiler duyuyorlar şu an.
Bu Mersin'in dünyada ve Türkiye'de tanıtım açısından da çok önemli.
Var.
Kesinlikle.
Ah.
Bunu arttırmak lazım. Yeterli değil.
Azmi lütfen hazır.
Çünkü Mersin'in tanınmaya ihtiyacı var.
Şimdi arkadaşlar, ön taraftaki o yol kalabalık.
Tanıtımında en iyi yollarından bir tanesi bu etkinlikleri yapmak.
Yolu boşaltalım.
Kültür, sanat, spor, insanları, kitleleri bir araya getirecek etkinlikler yapabilmek.
Özel sporcumuz başlıyor şimdi. Yolu boşaltalım. Hemen geri geliyorsunuz. Hemen geri geliyorsunuz.
Biz de bunu zaten bu anlayışımız var.
Hemen yolu açın şimdi arkadaşlar.
Pandemi bazı sorunlar yarattı ama pandemide sorun olduktan çıktıktan sonra daha da yoğunlaştıracağız bunu.
Fotoğrafları da yandan çekin. Yolu açın. Yolu özel sporcumuz yarışa başlıyor. Yolu açın.
Efendim tüm Türkiye'de dikkat çeken bir projeniz de var.
Kenardan gelin arkadaşlar.
Çocukları spora
Evet.
Kenardan, kenardan. Yolun kenarından.
kazandırmak amacıyla Kır Çiçekleri
Yolun kenarından.
Buradalar.
projeniz çok önemli.
Kızlarımız da onlar da buradalar.
Ecrin Aydoğ. Ecrin Aydoğ.
55 kız sporcumuz var.
Genç atletimiz. Ecrin kaç yaşında kızım?
Onlar da buradalar. Çok önemli bir proje.
10 yaşında.
Çok değerli bir proje.
Ecrin Aydoğ 10 yaşında.
Bunu tabii artık geliştirmek istiyoruz.
Kemik sahası.
Hem sayılarını arttırmak, şampiyon çıkarmak, onu gerçekleştirmek.
Azmi Erdoğan onu arabasını <laughs> yardımcı olacak çocuklara. Azmi teşekkür ediyorum.
Evet.
Azmi zaten ismini söyledi.
İnşallah çok daha güzel işler yapacağız.
Azmi göstereceğin azim için teşekkür
Kesinlikle efendim, teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, sağ ol.
ediyoruz sana.
Konuklarınız da var.
Evet, yolu boşalttık arkadaşlar.
Evet, İsmail kardeşimiz geldi.
Şimdi özel
Türkiye'nin bu konudaki en iyisi. Bunu kabul etmek lazım.
başkanımız bir
Şimdi bizi şereflendirdi. Startı da beraber vereceğiz.
Merhaba başkanım, heyecan dorukta.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz gayet. Nasıl buldunuz?
Heyecan dorukta.
sahibimiz geldi mi?
Ben bir saate kontrol edeyim de.
Kalabalık dayı.
İsmail Üstadım, siz nasıl değerlendireceksiniz bu ortamı?
Ya ben şimdi 2 gündür Mersin'deydim. Dün başkanla da konuştuk. Hem şehirde yapılan hizmetleri gördük. Hem işte kadınlara gittik, üretici kadınlar. Çok güzeldi.
Şöyle dönelim efendim.
Burada da bir taraftan da böylesine bir spor etkinliğiyle. Şimdi il spor müdürümüz de anlattı. Müthiş bir herkes işbirliği yapmışlar. Burada tabii bir spor yerleşmiş.
Başkanım başlatıyor.
Dolayısıyla müdürüm buyurun Ökkeş Bey.
Çok önemli bir başımız, kanseri yenmiş bir kızımız. Hocasıyla beraber koşacaklar 21 kilometreyi.
Müthiş.
Tabii bu önemli. Tamam. Tamam.
Tedavi devam ediyor. Tamam.
Tedavi devam ediyor.
İşin önemli kısmı atlatılmış durumda.
Bu önemli.
10 yaşında Ecrin.
Onun startını verelim mi?
Ecrin'in startını verelim. Ecrin, hadi başarılar sana.
Hadi.
Sandalyende sana güzel bir tecrübe olacak, moralen olacak, göreceksin. Ve 21 kilometre koşmuş olacaksın.
Evet, kanseri.
Başlıyor. Hadi bakalım, kolay gelsin. Alkışlıyoruz Ecrin'i.
Üstten, üstten.
Bravo, bravo Ecrin. Bravo. Çok güzel.
Yani bak.
Haydi bakalım. Evet.
Biraz sonra, biraz sonra.
Saat 9'da 21 kilometreye başlatacağız. Daha var, vaktimiz var daha.
Evet değerli seyirciler, burası hakikaten çok güzel
Bakıyorum şimdi kimler var? Ön tarafta kadın atletlerden Kenyalı atletler görüyorum.
anlar, güzel günler yaşıyoruz. İşte Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekilleri Sayın Cengiz Gökçel ve Sayın Alpay Antmen de bugün buraya geldiler ve halk koşusuna da katılacaklar.
Türk atletler görüyorum. Etiyopyalı atlet bakayım var mı? Yok, kadın atlet yok. Kadın atletler 1, 2, 3, 4.